Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden 3 Nisan Cuma ve ben yeni bir seri başlatmaya karar verdim. Ders çalışma günlüğüm serisi başlatıyorum. Ben geçen haftadan beri, yani bir haftadır çalışmaya başladım. Hani düzeni oturtmaya çalışıyordum ve dün bu düzeni bozdum ama onu da hani bir günlük mola gibisinden sayacağım. Ve bugün soru çözümü yapacağım çünkü şu an saat kaç? Şu an saat 6'ya 10 var ve ben şöyle yapıyorum. Sabahtan yani 5'e kadar, 4.30-5'e kadar falan çalışmıyorum. Böyle hani kitap okumak olsun, film izlemek olsun falan o şekilde geçiriyorum. 4.30'tan işte 7'ye kadar falan konu çalışıyorum. Sonra bir saat yemek molası ve gece 1'e kadar devam ediyorum. Benim düzenim bu şekilde oldu. Yani bu şekilde rahatça çalışabiliyorum. Şöyle ki ilk önce birkaç tane kaynak kitap göstereceğim. Hatta bir tanesi şu an daha videoyu tam başlatırken geldi. Tam zamanında geldi. Onu beraber açacağız. Aa, çok hoş bir şey gördüm şu an. Şeker koymuşlar. Çok tatlı ıslak mendil koymuşlar. Gür Yayınları'nın Trigonometri kitabı şöyle ki 11. sınıfın yani birinci dönemi kötüydü. Hani çok kötü değildi ama son gün çalışıyordum. Onda zaten zaman geçtikçe konuları unuttuğum için ben de 11. sınıfın başından başlamaya karar verdim. Ama şöyle bir şey var ki 30 Nisan'da eğer okullar açılırsa ben şu an yani o en son işlediğim sınavda çıkacak konuları falan bilmiyorum ve okullar açılırsa bilmiyor olacağım ve sınava gireceğiz. Ama açılmaz diye düşünüyorum. Onun için baştan başladım. Trigonometri konu çalışmam bitti. Yani bu sipariş geç geldi. Ben bunu Kitap Aktif'ten aldım. Yani normalde gayet zamanda geliyordu ama bunu ben geçen cumartesi sipariş ettim ve bugün günlerden cuma ve yeni geldi. Muhtemelen ellerinde yoktu. Çünkü kargoya bile dün verildi. Bu kitabı araştırdım ben. Çok fazla öneriyorlar. Böyle gayet çok güzel anlattığını falan söylüyorlardı. Ben de hem konu çalışmışken hem içindekileri okuyaraktan sorularını çözeceğim. Bu şekilde bitecek. Şimdi birkaç kitap daha göstereceğim onları. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben okullar yeni kapandığında problemler kitabı aldım. Şunu aldım. Okyanus Yayınları'nın böyle problemler kitabı. Aslında ben bunun bir de temel seviyesi varmış galiba. Onu alacaktım, bulamadım. Ondan sonra bu kitabı aldım. Ama şöyle bir şey var ki gitgide çözememeye başladım. Hani eninde sonunda çözüyorum ama gitgide her testte en az 2 yapamadığım oluyor ve zaten bir testte 5 soru var. <laughs> Onun için dedim ki daha temelden almam gerekiyor muhtemelen ve ilk defa hani problem çözmeye başlıyorum zaten. Onun için bunu şimdilik bırakıyorum. Başka bir problemler kitabı aldım. Onunla devam edeceğim. O bittikten sonra ona geçeceğim. Şenol Hoca'nın Çıtır Çerez Problemler kitabını aldım. Bu böyle en temelden ve ilk problem çözmeye başlayanlar için bir kitap. En temelden alıyor. Bu da zaten dün geldi daha.
Eis Yayınları'nın 50 Derste TYT Türkçe kitabı var. Ve son olarak göstereceğim kitap ise 3-4-5 Yayınları'nın TYT Matematik kitabı. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Neyse, göstereceğim kitaplar şimdilik hayır ama. Bir de şöyle bir şey var ki biyolojide 11. sınıfın en önemli konusu zaten sistemler. Yani 11. sınıf sistemlerden oluşuyor biyolojide. Biyoloji fasikülü almak istiyorum ama önerebileceğiniz eğer biyoloji sistemler fasikülü varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdi çok uzattım. Kitapları gösterdim. Şimdi ders çalışmaya geçelim. Saat tam 6.00'da başlayacağım. Şu an 3-4 dakika var. O sırada çözeceğim şeyleri ayarlayayım. Bu arada program yapmıştım, aksattım. Çünkü konu çalışmadım. Konu çalışmamakta da şu an haklıyım. Çünkü bayağı konu çalıştım ve yeterince soru çözmedim. Onun için bugün sadece soru çözeceğim ve toplam 6 saat falan ders çalışma süresi olacak. Bilmiyorum, belki 1-2 video izlerim, konu çalışırım. Bilemiyorum şu an için. Neyse, hadi çalışmaya başlayalım. İlk önce Paragrafın Şifresi Yayınları'nın paragraf testiyle başlayacağım. Bu arada saat şu an 6'yı 20 falan geçiyor çünkü oje falan da sürdüm. Sonrasında da problem çözüp devam edeceğim. Şimdi paragraf testi bitti. 24 soru falan paragraf çözdüm. Probleme geçiyorum. Arkadaşlar paragraf ve problem bitti ama şu anda saat 9.35 geçiyor çünkü o arada yemek yedim, oyalandım falan, yani bayağı zaman geçti. Ama bugün sadece soru çözeceğim için bir sorun yok. Şimdi trigonometriden devam ediyorum. Zaten konusunu çalışmıştım. Test kitabını bekliyordum. Buradan ilerleyeceğim. Devam ediyoruz.
Trigonometri testi de bitti şu anda. Şimdi neye geçiyorum? Şimdi kimya çözeceğim önce. Sonra da geometriye bakacağım. Kimyaya da bu arada 3 Renk Yayınları'nın kitabı. Başlayalım. Arkadaşlar ben kimya testini çözdüm ama bir test çözdüm ve 8 soru vardı ama zor olduğu için onları bile zar zor yapabildim. Geometriye geçeceğim. Sonrasında da devam edeceğiz. Bu arada şu an saat 11'e 10 geçiyor çünkü aralarda oyalanmalar falan da oldu. Yani devam edelim.
Arkadaşlar 20 soruda geometriden çözdüm. Ama şu anda saat 12, yani bugün çok fazla bir şey yapamadım zaten geç başladığım için. Yarın umarım daha verimli bir gün olur. Ama devam ediyorum zaten 1'e kadar devam edeceğim. Şimdi de EİS Yayınları'nın 50 Derste Türkçe TYT kitabından birkaç test çözeceğim. Şu an 100 soruya anca geldim. Zaten 100 soru falan oldu. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar ben Türkçe testini de çözdüm. TYT Türkçe. İki test çözdüm toplamda ve saat şu an 12.30 falan ve yanlış yapıyorum. Yani okuduğumu anlamıyorum. O yüzden şimdi son bir test vektörler çözüp bırakacağım ve yarın devam edeceğim. Arkadaşlar ben fizik testini de çözdüm ve şu anda saat 1'i 10 falan geçiyor. Onun için günü kapatıyorum artık, yani bugünlük bu kadar yeter. Toplamda 125 soru çözmüş oldum. Yani ben 200 sorulara falan bilmiyorum, çıkamıyorum ama umarım zamanla çıkarım. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirmeye karar verdim çünkü zaten bu videoda kitap alışverişimi de gösterdim ve bir günlük de çalışmam şeklinde olsun bu video. Pazartesi gününden itibaren tekrar zaten çekeceğim ve bu videolar arda arda gelmeye devam edecek. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.